Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Daddy'ye geçtik arkadaşlar. Bugün Daddy oynuyoruz. Şu oyunumuza başladık. Şimdi arkadaşlar çok basit. Eşyalar aynı yerlerinde. Yani o yönden bir tık iyiyiz. Tamam, burada bir şey var, onu aldık. Burası açılmıyor diye biliyorum. Aa, açıldı. Oy. Lan görmesin de. Gördü. Gelme. Arkamda mı? Patladı. Tamam, ses duymuyor zaten. Çok basit arkadaşlar. Demek baş ben bunu yapayım dedim. Ana acıktık ya. Tamam, purple key. Güzel. Nice. Hemen bir yemek yemezsek öleceğiz yoksa. Şaka şaka ölmeyeceğiz de. Gözümüz karalıyor ya. Üf, öyle olunca. Sevmiyorum. Vallahi gördün mü lan? Yok ya, görmeyiktir de. Gold key, altın anahtar. Benim acayip yemek yemem lazım şimdi. Ben şimdi abi purple key almam lazım. Bir yere açıyorduk ondan herhalde. Uf, çok güzel. Atlayış. Purple key aldık. Gidelim. Tamam. Acayip yemek yemiyorum lazım, hadi hadi. Akşamdan böyle bir tane bug var ya. Full yemek yiyeceğiz. Ye ye ye. Şu keki de yiyeyim. Oh. Yaradı vallahi.
Buna benim bu silah da gerek yok ki, buraya açak. Tamam. Açtık mı? Süper. Crowbar vardı burada. Şu an arkadaşlar biz kaçabiliriz de. İşte babamızı kurtarmamız için. Yani babamızı kurtarmamız gerekiyor. Yoksa öyle kaçamıyoruz. O zaman anahtar kim? Daddy. Yesene lan. Yiyemiyoruz. Yedik. Oh. Yarasın yarasın. Tamam bunu götürelim. Ananı bacını gördü. Gelme ya. Nasıl giriş yapacağız? Bu ne lan? Ha, mermi. Neyse. Atladım vallahi. Kırabilir miyiz? Tamam. Yani dedi yani babamızı kurtarmamız lazım. Axe. Fire axe mı? Oğlum direkt niye axe yazmışsın? Fire ne anasını? Ateş mi yapıyor? Ateşle bunun bir dersini yüzelim bu kaçıranı. Uf, son anda görmedi. Görseydi sıkıntıydı vallahi. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Şöyle bir 2-3 tane tahta var. 4-5 tane işte onları kırmamız gerekecek. Ondan sonra kafamız rahat. Oh oh. Kır kır kır. Kıralım kıralım. Güzel. Güzel. Acımayacağız. İyi lan. Tamam şu an babamızı kurtarabiliriz. Orange key'imi alayım. Burada mı? Güzel. İşte bu. Yemek yesem iyi olur ya.
Lan <laughs> iyi tamam, bayağı bir yedik ya, yeter. Hani az kaldı lan, kaçacağız. Daddy. Daddy. Buradayım. Ha, Daddy. Babamız bizim arkadaşlar bu. Bu bizim babamız. Nasıl anahtar varmış, niye açmıyorsun anasını? Nasıl geliyor bak bak, tipe bak. Koşa koşa gelir o, bekle. Gel. Lan merdivenlerden inemiyor ya. Tamam gidelim. Anana o kükredi vallahi. Hayır dedi. Şerefsiz. Neyse babamızı bir daha kurtarırız. Aa doğmuşuz lan. Bak koşarak geliyordu bak. Allah. Vaa! Oyun kasıyor. Uf, o dedi aşağı, o dedi gelirken şey oldu bir tık ya. Tamam. Daddy. Gel lan buraya. Evet, kaçmış bulunmaktayız. Aa bak şu adamın koşuşa bak. Gece içki içik gibi koşuyor. Vay be dedi. Evet arkadaşlar. Bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız, yani bir videonun daha sonuna geldik. İşte bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Takipte kalın. Hoşça kalın.